Merhabalar sevgili emniyet mensubu kardeşlerim. Emniyet Genel Müdürlüğü'nün Girsan'dan satın alarak sizlere dağıttığı Girsan M C yirmi sekiz S A tabancalarla ilgili bir paylaşım yapacağız. Öncelikle sizlere verilen versiyonunda, sivil versiyon değil, sizlere verilen modelinde kutu içeriğinden bahsetmek istiyorum. Kutunun içinde, kutuyu açarsak şöyle beraberce, kutunun içindeki öncelikle bir içindekiler listesi çıkıyor ki bunu sizlerle paylaşacağım teker teker görerek. Ee, teker teker bakalım içinde neler varmış. Bir adet M C yirmi sekiz S A tabanca. Öncelikle bir güvenlik kontrolü yapalım. Şarjörün ve atım yatağının boş olduğunu gördükten sonra tabancaya başlayalım. M C yirmi sekiz S A tabanca. Biraz sonra bunun özelliklerinden de bahsedeceğim kutunun içerikleri bittikten sonra. üç adet şarjör, bir adet tabancanın üzerinde, iki adedi de kutuda olmak üzere e, emniyet mensuplarına üç şarjörle geliyor. Şarjörler Mekkar marka, on beş artı bir kapasitede. İki ayrı ebatta ortopedik ka-, kabza. Benim gibi küçük elliler için e, küçük, orta ve büyük boyda ortopedik kabzalar var. Tek parçada değişiyor ve bir pim vasıtasıyla değişiyor. E, sırası gelmişken o pimden de bahsedelim. Bu pim kutunun içinden çıkıyor. Buradaki parçayı çıkartarak parmakla itseniz de çıkar buradan arkadaki pim. Bu gö-, rahatlıkla değişebiliyor. Ortopedik kabzalar. Ee, sökme takma aparatını da söylemiş olduk. Bir tane flash bellek. Bu flash belleğin içinde bir animasyon var. Şimdilik. Ee, silahla ilgili bilgiler var. Bunu izlemenizi özellikle öneririm. Çünkü ta-, silahınızı tanımanız çok çok önemli. Çünkü, e, hayatınızı, e, emanet edeceğiniz, görev yapacağınız bir silah olduğu için silahınızı çok iyi bilmeniz, tanımanız faydalı. Hatta burada bir kanca var. Anahtarlıkla belinize dahi asabilirsiniz. Anahtarlarınıza asabilirsiniz. Ee, Türkçe kullanma ve bakım kılavuzu ve garanti belgesi çok önemli. Silahlarda biz Türk halkı önce cihazı kullanırız, ondan sonra gerekirse kılavuzlara bakarız ama lütfen öyle yapmayın. Önce kılavuzdan iyice silahınızı görün, tanıyın. İçinde çok güzel bilgiler var, çok detaylı bilgiler var. Hepsini defalarca okuyun. Ondan sonra silahınızı belki elinize alın. Gerçi memur olduğunuz için temel eğitiminiz mutlaka vardır bu konuda. Ama siz yine de bu silaha özel olarak kullanma ve bakım talimatını mutlaka okuyun diye sizlere bir abiniz olarak acizane öneriyorum. Ee, fırçalar, bir adet kıl, bir adet pirinç fırça, bir adet de plastik harbi var. Ee, bu videonun ilerisinde sizlerle paylaşacağımız temizlik ve bakım operasyonlarında bunların nasıl kullanıldığını sizlerle göreceğiz. üç tane yağ var. Bir tanesi temizlik yağı, bir tanesi koruma yağı, diğeri de namlu içini temizleyici bir kimyasal. Burada gördüğünüz gibi üç tane ayrı yağ ile geliyor.
E, bir de şarjör basma aparatı. Bu şarjör basma aparatının da nasıl kullanıldığını biraz sonra göreceğiz. E, mermilerimiz daima şeydir, e, deaktive edilmiş, içi delinmiş, barutu e, alınmış mermilerdir. Bunların nasıl şarjöre takılacağını da pratik olarak beraberce göreceğiz. Göreceğiz. Evet, e, kutunun içinden çıkan e, parçalar böyle. Şimdi de M C yirmi sekiz S A tabancanın teknik özelliklerini sizlerle paylaşmak istiyorum. Tabancanın önce güvenlik kontrollerini yapalım. Şarjör boştur, atım yatağı boştur ve namlumuz güvenli bir tarafı gösteriyor. Masanın üzerindeki mühimmat da gerçek mermi değildir. E, deaktive edilmiş, yani içinde barutu alınmış, barutu boşaltılmış, patlamayacak mermilerdir. Güvenli olsun diye bu tarzda mühimmatla çalışmayı tercih ediyoruz. Tabancanın en önemli özelliği gövdesinin polimer olması. Bu polimer gövde e, siz emniyet mensubu kardeşlerimin taşınmasında, taşımasında kolaylık olsun diye bir hafiflik sağlıyor. Tabancanın özelliklerinden bahsederken sizlerle gez arpacık sistemini paylaşmak istiyorum. Gezde iki, arpacıkta tek olmak üzere üç noktadan hedefe e, yönlendirmek, hedefi görmek imkanınız var. Bu özellikle loş ışıkta ve hızlı atış şartlarında hedefe kolay doğrultabilme imkanını size sağlıyor. Tabanca içten iğneli bir tabanca. İçten iğneli tabanca ne demek? Silahın sürgüsünün geri gidip kurulmasıyla beraber içeride e, bir iğne var. İğne bir takılma dişine takılıyor. Zaten şöyle yapalım. Boş olmakla beraber kendime tutmayayım. Tabancanın sürgüsünün sırtında bir kırmızı nokta görüyoruz. Bu kırmızı nokta dışarıya çıktığı zaman iğne kurulu demektir. E, tetiği çektiğimiz zaman, tekrar bir kontrol yapalım. Tetiği çektiğimiz zaman iğne düşüyor, patlatıyor mermiyi. Eğer içinde başka bir mermi ya da şarjör yoksa bu vaziyette kalıyor ve iğneyi bir daha göremiyorsunuz. Eğer içinde mermi varsa, yani patladı, sürdü, iğne tekrardan otomatik olarak kurulu pozisyonuna geliyor. Dolayısıyla tetiği çektiniz, tabancanın patlayıp sürgüyü geri getirmesi lazım ki iğne kurulsun. Bir daha tetiği çekmeniz iğneyi çalıştırmaya yeterli değil. Her geri gidip gelişte iğne otomatikman kuruluyor ve patlamaya hazır hale geliyor. Tek emniyetli, tek hareketli bir tabanca, tek hareketli tetiğe sahip bir tabanca. Tetiğinde bir emniyet var. Biraz sonra sökünce paylaşacağım, göstereceğim bir adet E, iğne blok emniyeti var içinde. E, bir de gördüğünüz gibi iğnenin kurulu olduğunu gösteren iğne göstergesi var. Evet, şimdi tabancayı bir sökelim beraberce. Nasıl söküldüğünü görelim. Bu tabancanın sökülebilmesi için sürgünün geride kilitli olması lazım. İki yöntemle sürgüyü geriye kilitleyebilirsiniz. Bir tanesi boş bir şarjör, boş olduğundan emin olduğunuz bir şarjörü tabancanın üzerine takarak sürgüyü geri sona kadar çekersiniz ve sürgü geride kilitlenir. İkinci yöntem, eğer şarjörünüz dolu, boşaltmak istemiyorsunuz güvenlik açısından, o zaman sürgü salma mandalı var. Sürgü mandalını baş parmağınızla yukarıya doğru çekerseniz, daha doğrusu kaldırırsanız sürgüyü geriye çekerken sürgü geride kilitlenir. Yani şöyle göstermeye çalışayım siz görün diye. Bakın parmağımla yukarıya kaldırdım. Geride kilitlendi. Buna bastığımız zaman e, sürgünün düşüp eğer içinde dolu mermi olan bir şarjör varsa tekrardan gitmesi lazım. Şimdi sökmek için bunu yaptık. Şu mandalı, gördüğünüz mandalı şuradaki doksan derece aşağıya döndürmemiz lazım. Bu pozisyonu alması lazım. Bu pozisyon sürgü kilididir. Sürgünün kilidini şu anda çözdük. Bundan sonra sürgüyü bir elimizle yavaşça geriye çekip bırakırsak sürgü sökülecek pozisyona gelir. Ancak bu tarzdaki tabancalarda tetiği çekmeden, göçmeden e, iğne ve e, tetik tırnağı birbirinden kurtulmaz ve sökülmez. Her durumda bir güvenlik kontrolü yapıp içinin boş olduğundan emin olduktan sonra tekrardan güvenli bir doğrultuya doğru tutup tetiğe göçüyoruz ve gördüğünüz sürgü kendiliğinden ileriye gitti. Tabancanın sökülmesi bu kadar basit. Takılması da bunun tam tersi. Takıyorsunuz yerine, sürgüyü kilitliyorsunuz. Bas, parmağınızla dokunduğunuz zaman zaten otomatik olarak yaylı olarak yerine gidiyor. E, kilit mandalı. Sürgüyü de düşürdüğünüz zaman tabanca tekrar kullanıma açık. Peki tabancanın biraz da iç yapısına bakalım. Tekrardan bir sökelim. Neler var? Bir kere yay tümleşik bir yay. Tümleşik demek, yani geri getirme yayından bahsediyoruz. Tümleşik demek mille yayın ayrılmadığı bir yöntem demek. Geri getirme yayı ve milli tek parça. Gördüğüm kadarıyla metal bir mil. Namlu parmağımızla kaldırıp alttan çıkarttığımız zaman tek parçada dışarıya çıkıyor.
Ve sürgü boş vaziyette elimizde kalıyor. Biraz evvel söylediğim emniyetlerden bir tanesi iğne blok emniyeti. Şu parmağımla bastırdığım küçük parça, şu blok emniyeti. Tetik sonuna kadar çekilmeden şu parça geriye gidip de onu yukarıya kaldırmadan iğnenin yolu açılmaz. Bu vaziyette bir güvenlik sağlıyor. Yani yere düşerse tabanca bir şekilde kendiliğinden kurtulup da e, ki o emniyet tedbiri zaten tetik mekanizmasında da var. E, kendiliğinden patlaması söz konusu değil. Çünkü iğnenin yolu zaten kapalı. Ama siz ne olursa olsun tabancanızı bakım onarım sırasında, yani görev haricinde güvenli bir doğrultuya doğru tutun diye öneririm. Evet, e, önden ve arkadan çelik kızak ray karşılıklarıyla sürgü gidip geliyor. Polimer gövdede. Tam boy olmadığı için bu raylar aradan ışık sızması normaldir. Bu tarz tabancalarda daima olur. Kafanıza takmayın, normal bir şeydir. Evet, e, birazdan bakım konusunda da e, paylaşacağım sizlerle. Bu tabancanın sahra sökümü bu kadardır. Bundan fazla söküp takmaya gerek yok. Temizlik bakım için. Tekrarlarsak sürgüyü tekrar elimize alıyoruz. Namluyu yatağına bırakıp yerine oturtuyoruz. Ters olup olmadığına dikkat ederek, iki tarafı var. Ters olursa çalışmaz. Yerine oturtuyoruz. Yani şöyle bakın. Bir ucu küçük, bir ucu büyük. Küçük ucu ileriye, büyük ucu geriye getiriyor. Geri getirme miliyle sürgünün kenarlarının birbirine paralel olduğunu görüyoruz. Yerine tam oturduğunu görüyoruz. Ondan sonra tabancayı alıyoruz. Yine kızak raylarını karşı karşıya getirip, isterseniz yine şarjörü kullanabilirsiniz. Boş şarjörü kullanabilirsiniz geride kilitlemek için. İsterseniz biraz evvel gösterdiğim yöntemden e, sürgü salma manivelasını da kullanabilirsiniz. Kilit çözüldü. Şu anda tabanca atıma hazır. Kontrol edelim bütün fonksiyonlarını. İğne kuruldu. Şarjör kilidi çalışıyor. Tetik düştü. Şu anda tabanca çalışır vaziyette. Evet, sökülmesi takılması da bu kadar basit. Şimdi de Girsan M C yirmi sekiz S A tabancasının söküm, takım ve temizlik, bakım konusunu sizlerle paylaşacağım. Öncelikle silahın boş ve güvenli olduğunu, yanımızda bir canlı mermi olmadığını kontrol ediyoruz.
Sökme için sürgü geriye kilitlendikten sonra sürgü kilit mandalını doksan derece aşağıya doğru döndürüp sürgüyü çözüp tetiğe göçüyoruz. Sürgüyle gövdeyi ayırıyoruz. Tabancanın sürgüsü namlu dolayısıyla en fazla kirlenen yerleridir. Dolayısıyla öncelikle namluyu önceden bir kutunun içinden çıkan namlu temizleyiciyi, bir bezi namlu temizleyiciyle ıslatarak namlunun içinden üç dört kere geçirdikten sonra bir kenara bırakıyoruz. Namlu temizleyicinin işi şimdilik bitti. Gelelim diğer parçalara. Şöyle bir temiz bez parçası alalım elimize. Ee, temizleme yağıyla da kullanabiliriz. Sürgünün içi, yatakların içi, hatta fırça da kullanabiliriz or- oralar için. Sürgü kızaklarının içleri. Bir diş fırçası da kullanabiliriz bu iş için. İğne tablası. Tırnağın altı, özellikle tırnak altları çok bakıma ihtiyaç gören yerlerdir. Ee, barut kalıntıları, pirinç tozları burada birikerek tırnağın çalışmasına mani olabilirler. Buraları gözle de iyice bakarak tertemiz yapıyoruz. İnatçı kirler varsa bir damla yağlayarak bezi o inatçı kirlerin olduğu yerlere iyice sürükleyip temizliyoruz parmakla. Fırçadan sonra mutlaka bunu bezle de bir temizlemekte fayda var. Evet. Sürgünün dışı yine temizleniyor. Hafif yağlı bir bezle. Geri getirme yayı ve mili çok fazla kirlenmez ama yine de bir fırça marifetiyle arasına sürterek arasında olması ihtimali olan kalıntıları uzaklaştırıyoruz ve temizliyoruz. Şimdi sürgüyü temizledik. Namlunun içini yağladık, bıraktık. Gelelim gövdeye. Gövdede de en fazla kirlenecek yerler atım yatağının altında olması nedeniyle şu kısım. İyice fırçalıyoruz. Tetiği geriye çekerek de temizliyoruz. Kızakların altları iyice fırçalandıktan sonra, temizlendikten sonra sürgü tutma manivelasının alt kısmı parmağımızla kaldırarak buraları iyice bir temizliyoruz.
Dış temizliği de yapıyoruz. Herhangi bir şekilde tozlardan uzak. Ondan sonra kuru ya da çok hafif yağlı bir bezle temizliği bir ileri safhaya götürüyoruz. Tabi burada sadece el değil gözün de işlevi var. Gözle de iyice görüyoruz. Şarjör yuvası iyice temizleniyor. Şarjör yuvası da barut gazı tutar. Tabi şarjörü de birazdan temizleyeceğiz. Evet. Şimdi gelelim namluya. Namlu biraz bekledi. İçindeki e, inatçı kirler yumuşadı. Bir fırça marifetiyle atım yatağı rampası tarafından, uçtan değil, fırçayı fırçayla temizliyoruz. Çok inatçı kir var ise içinde bir kutunun içinden çıkan pirinç fırçayı da kullanabiliriz. Yine sonuna kadar çıkartıp geri çekerek, sonuna kadar itip geri çekerek namlu içini temizliyoruz. Atım yatağı rampası en fazla kirlenen yerlerden bir tanesidir. Atım yatağı rampasını temizliyoruz. Eğer inatçı kirler varsa, inatçı yağ ile karbon artıkları, barut artıkları inatçı bir şekilde iğne tablasını kirlettiyse orada da biraz tel fırça kullanabiliyoruz ama bunda tel fırçanın boyayı zedeleme riski var. Ona dikkat etmek lazım. İyisi mi tel fırça yerine kıl fırçayı buralarda kullanın. Evet, gelelim namluya. Şimdi namlunun içini temizledik. Ee, bir harbiye takılı temiz bezle içinden çıkar çekersek gördüğünüz gibi namlunun içindeki pislikleri, barut artıklarını namlu içi temizleme sıvısı hemen yumuşattı. Bu operasyonu bu bez temiz çıkıncaya kadar devam etmemiz lazım. Zaman açısından başka başka harbilere koydum. Bu bez beyaz çıkıncaya kadar namlu içini temizlemek lazım. Kullandığınız bez e, lif bırakmayan, hav bırakmayan bir pamuk olabilir. Küçük küçük bez parçalarını eski çamaşırlardan bile kesip kullanabilirsiniz. Namlu içi temizlendi. Namlunun içini yağlamıyoruz. Ama dışını yağlıyoruz. Nereyi? Kilit yataklarını, ucuna bir damla, kilit yatağına bir damla, aşağıdaki sürgü kilidi yatağına bir damla. Sürgünün içine yine bir damla yağ, sürgünün namluyla çalıştığı yere Bu noktaya. Birer damla, bir damla bir tarafa, bir damla bir tarafa olmak üzere iki tarafa da sürgünün yağ damlatıp dik bir şekilde akmasını bekliyoruz. Ee, çok fazla olmamak şartıyla. Çünkü çok fazla olursa yağ toz tutar, toz toplar. Bir damla, iki damla yeter e, şeye, geri getirme e, yay ve miline. Zaten çalışınca o yay, yağ e, milin üzerinde yolunu bulacaktır. Namlu bu vaziyette. Gelelim gövdedeki yağlanma gerektiren yerlere. Neresi sürtünüyorsa orasını yağlıyoruz. Bir damla, bir damla sürtünme kızaklarına, yani sürgünün üzerinde hareket ettiği kızaklara, bir damla tetik mekanizmasına, bir damla da e, iğne kilit mekanizmasına damlatmak yeterli olabilir. İğne yatağına kesinlikle yağ sürmeyin. Temiz olsun ama yağ sürmeyin. Evet, bunu yerine takalım. Yine ince olan kısım ön tarafa, kalın olan kısım arka tarafa geliyor. Sürgüyü namlunun üzerine söktüğümüz gibi takıyoruz. Geriye çekip geride kilitliyoruz. Ve sürgü kilit mandalını harekete geçiriyoruz. Kontrol edelim. Her şeyin doğru olduğuna. Kuruldu. İğne kuruldu. Tetik normal çalışıyor. Evet. Dışını da temiz, fazla olmayacak bir şekilde bir hafif bezle silip göreve hazır hale getirebiliriz. Gelelim şarjöre. Yoğun atışlarda şarjörlerin içleri de kirlenir. Şu anda şarjörün sökümüne takımına girmeyeceğim. Ama e, biraz aşağıya iterek şöyle bir parmağınızla geçseniz şuradan şu kısımdaki barut artıklarını almış olursunuz. Siz dostlarıma, emniyet görevlisi kardeşlerime daha fazla bir sökme önermiyorum. Sahra sökümü haricindeki detaylı parçaların sökümünü önermiyorum. Bir değişiklik yapılmasını önermiyorum. Değişiklik derken şey değiştirilebilir. Mesela solak kardeşlerim için şarjör salma mandalını, düğmesini soldan alıp sağa geçirilebilir ama bunu kademede yaptırtın, kendiniz yapmayın. Parça kaybolur, parça düşer, bir hata olur. Bunu ustalara bırakın bu değişiklikleri. Tabancanın hiçbir yerinde bir değişiklik yapmayın kesinlikle. Ve sizlere önerdiğim parçalardan başkasını da lütfen sökmeyin kendiniz. Evet, şarjör tamam. Sürgünün geri kilitlendiğini kontrol ediyoruz. Salma mandalını kontrol ediyoruz. Tabanca Çalışır vaziyette. Girsan M C yirmi sekiz S A tabancanın kullanımı ile ilgili basit püf noktaları var. Bu noktalara dikkat edersek kullanımda bir sorun olmaz. Özellikle polimer gövdeli tabancaların gövdeleri hafif olduğu için çok iyi kavramak lazım. Tüm polimer gövdeli tabancalarda kavrama zafiyeti diye bir fenomen vardır. Tabancayı gerektiği gibi kavramazsak, taba-, elimize iyi oturtmazsak, geri tepme, öncelikle tabancanın boş olduğunu bir kontrol edelim. Siz de görün, ben de göreyim. Geri tepmenin doğrultusu kol üzerine gelmezse sürgünün geriye kadar gidip boş kovanı atıp yerine dolu mermiyi sürmekte zafiyet olacaktır. Her zaman olacaktır diye bir kural yok ama olabilir. Bunun için tabancayı kavrarken şöyle dönük değil, tam olarak yani şu V harfinin yumuşak yerine kabzanın, kabza mahmuzunun altındaki boşluğun tam gelmesine, işaret parmağının atış doğrultusunu göstermesine dikkat etmemiz lazım. Tabii ki tetik disiplinine de dikkat ediyoruz. O bildiğiniz şey zaten. Dolayısıyla şu kavramayı düzgün yaptığımız zaman tabancanın, yani tabancaların hataları vardır. Silahlarla, mühimmatla ilgili olabilir. Bir de kullanıcı ile ilgili hatalar olabilir. Dolayısıyla tabancayı gerek kılıftan çıkartırken, gerek atış sırasından iyi kavramanız lazım. Sağlam kavramanız lazım ki sürgü geriye tam gidebilsin, vurup yeni mermi atım yatağına sürebilsin. Şimdi bir kılıf, kılıftan çıkartırken de, daha doğrusu eliniz kılıfa giderken de atış pozisyonu neyse, atış pozisyonu ne olacaksa o vaziyette kavramak lazım. Yani eğri kavrayıp çıkartıp sonra düzeltmek değil, atış pozisyonunda kavrayıp kılıftan çıkarttığınız zaman tabancanın atışı hedefi gösterecek şekilde kavramış olmanız lazım. Bu bir. İkincisi, bu genellikle yapılıyor. Bunu siviller de çok yapıyor. Özellikle büyük elli atıcılar çok yapıyor. Çift elli kavramada baş parmak sürgü salma manivelasını alttan yukarıya doğru itiyor. Şimdi bakın, şarjör boş. Normal şartlarda son mermide sürgünün geride kilitlenmesi lazım. Ama ben bilinçli olarak o hatayı yapacağım. Bakın.
Görüyor musunuz? Kilitlenmiyor. Çünkü bilinçli olarak baş parmağımla sürgü salma manivelasını yukarıdan bastırıyorum. Bıraktığım zaman kilitlenir. Atış sırasında çift el tutuşlarda yukarıdan aşağıya doğru bu mandala basılmadığından emin olmak lazım. Bir de bu da çok önemli tabii. E, yarı otomatik tabancalarda sürgünün geriye gideceği için şu şekilde kavrama tabii yapmıyoruz. Bunu bildiğiniz bir şey ama ben yine de bu konuda bir uyarı yapayım. Bu parmak daima ileride olacak. Yani sürgünün geriye gideceği yol üzerinde herhangi bir şekilde bir şey olmayacak. Bir de kurulma şeyinde size bir basit bir şey vereyim. Örnek vereyim. Bu biliyorsunuz kutudan içinden, içinden çıkan şarjör doldurma aparatı. Bastırıp mermiyi koyuyorsunuz. Bıraktıktan sonra itiyorsunuz, yerine oturuyor. Ben elle doldurmayı tercih ediyorum. Yani sağ elinizi kullanarak mesela bu solak doldurması. Sol elle mermiyi koyup da doldurabilirsiniz. Sağ ak doldurması da sağ elinizle tutup sol elinizin baş parmağını yukarıdan bastırıp dolu mermiyi yerine oturtabilirsiniz. Şimdi tabancayı kuracaksınız. Atım yatağında mermi yok, şarjör boş. Kullandığımız mermiler de zaten delinmiş, içinden barut alınmış mermiler. Yarı otomatik tabancalarda sürgüyü sonuna kadar çekip birdenbire bırakmazsanız sürgü yerine tam oturmayabilir. Çünkü orada atım yatağına tırmanan bir mermi var. O mermi yarıda kalıp sürgünün atım yatağına tam oturmasına mani olabilir. O zaman ne yapıyoruz? Şarjörü koyduk. Sürgüyü tuttuk. Sürgüyü geri çekmiyoruz. Tabancayı tutup tabancayı ileriye itiyoruz. Bakın şimdi hangi elim ileride hangi elim geride görün. Tabancayı ileri ittik ve sürgüyü bıraktık birdenbire. Sonuna kadar çektik ve bıraktık. Bakın elim nerede? Sol elim. Şimdi bir de tersini yapalım. Tabancayı tutup sürgüyü geri çekeceğim. Bakın elim nerede? Şimdi bu şekilde eğer tabancayı tutup sürgüyü geriye çekerseniz eliniz tehlikeye girer. Herhangi bir mermi arızasında diyelim ki patladı, elinizi yaralarsınız. Halbuki sürgüyü tutup tabancayı iterseniz eliniz çok daha uzak olacağı için elinize herhangi bir şekilde zarar vermez. Ee, başka bir dikkat edilecek husus olduğunu e, zannetmiyorum. Daima böyle operasyonlarda güvenli doğrultuya tutmak, silahın boş olduğundan kesinlikle emin olmak, Allah göstermesin her türlü kazalara mani olacak e, şeydir. Güvenli doğrultuya doğru tutun. Tuttuğunuz hedefinizin arkasından emin olun. Parmağınız tetik korkuluğunun içine atış yapmaya karar vereceğiniz zamana kadar girmesin derim.
Kavrama zafiyeti ile ilgili bir video çekeceğiz. Önce sizlere kılıftan tabancanın nasıl çekilmesi gerektiğini göstereceğim. Tabancayı atış yapacağınız pozisyonda tutup çektikten sonra, ki silahın emniyetli olduğunu görelim. Çektikten sonra pozisyonunuzu hiç bozmadan atış yapabilirsiniz. Eğer tabancayı yanlış çekersek, zafiyetli olarak çekersek, yani tam oturmamışsa tabanca elimize, atış sırasında tahliye hatası olabilir. Olabilir diyorum, olacaktır mutlaka demiyorum. Çünkü her atışta bu olmaz. on atıştan bir tanesinde belki olur, belki hiç olmaz. Ama böyle bir olasılığa sebep vermemek için, neden olmamak için tabancanızı sağlam, sıkı bir şekilde, standartlara uygun bir şekilde kavramanız şarttır. Evet, şimdi öbür tarafa dönüp mermi koyup canlı mermilerle bu testi yapacağız. Zafiyetli tutuş, gevşek tutuyorum. Bakın gördüğünüz gibi birinciyi patlattı ama tam boş kovanı da attı dışarıya ama yeni mermi sürmedi. Şöyle şarjörü çıkartıp bakalım. Yeni mermi sürmedi. Dolayısıyla bu işlem tabancayı gevşek ve düzgün tutmadığınız zaman olabiliyor. Şimdi aynı şarjörü takıyorum. Düzgün olarak tutacağım. Gördüğünüz gibi herhangi bir sorun yok. Yine hızlı atalım.